Selamünaleyküm değerli dostlarım. Buradaki görmüş olduğunuz aküsüz invertör için çiftli sigorta siparişi vermiştim. Şimdi e, sigorta geldi arkadaşlar. Onun açılışını sizlerle birlikte yapıp ondan sonra da invertörüme sigortasını bağlayacağım inşallah. Evet değerli dostlar, yurt içi kargo ile e, aküsüz invertörümün sigortası geldi. Şimdi onun açılışını yapıp onu da sizlere gösterdikten sonra e, invertörümün gelen sigortalarını güneş panellerinin iniş voltajına bağlantısını yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yurt içi kargo torbasının içinden sigortalarımı çıkarttım. Şimdi bu paketi de açacağım arkadaşlar. Bu paketi açtığımda hangi tür sigorta aldığımı sizler de göreceksiniz. Değerli dostlar, gelen sigortam bu. Şurada markası yazıyor. Seni der mi diyor, ne diyor? Evet. kırk amperlik ikili sigorta. Yalnız arkadaşlar, şimdi ben bunlara ne söylesem hakkım yok mu yani? Bakınız. Şuradaki yeşil olandan şurada da olması lazım. Buradaki tutturacağı, yani sigorta kutusuna tutturulacak olan tırnak yok arkadaşlar. Bunlar böyle işte. Maalesef insanları böyle bir e, günaha sokmak için her türlü hileye başvuruyorlar. Bunu tutturmak için de arkadaşlar e, mahallemizdeki elektrikçiden şöyle de bir e, montaj kutusu aldım arkadaşlar. Neyse, bu tek tırnakla tutturacağız artık. Yapacağımız başka bir şey yok. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, bu e, sigortamı bağladıktan sonra e, invertörümü de inşallah devreye sokmayı düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de hoşça kalın. İyi seyirler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.